Herkese selamlar arkadaşlar. TeoloGamer kanalının yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda her zamanki gibi Tufan var. Bir bölümün daha başlangıcındayız. Önceki bölümden nerede kaldığımızı bilirsiniz aşağı yukarı. Kaldığımız yerden devam ediyor. Ana hikayeden devam ediyoruz Tufan'la beraber. Hadi gidelim.
Buradaki inhibitörü alacağız mı? Ha?
Diyor da vermiyor ki.
Burada kimyasal bölge var.
Gel bakalım. Abrası açılmış gel.
Burada yeni bölge var ya. Kristal var.
Geliyor mu?
Lootlara bakmayacaksın mı?
Hangi lootlar?
Buradaki yerlere bakmayacaksın mı?
Yok ya.
Neyse tamam. Vay, inhibitör burada yakınlaşıyor o zaman. Bak 20 metre, 19, 10 metre.
Da şunların tepesinde bir yerde inhibitör ya.
Neyse tamam. Hadi gidelim.
Ben dışarıdayım zaten.
Geldim.
Ha sen gidiyor musun? Ben de seni bekliyorum burada geleceğini.
Yok canım, inhibitör almayacağız dedik ya. Diriliş Mabedi diye bir yer bulduk. Burası neymiş? Burası da keşif. İnsanlar var içinde. Ama burası güvenli bölge. Daha önce buraya gelmişiz. Ya bu kadar yolu koşup gitmemize gerek yok sanırım ya. Hızlı geçiş bir özellikten bahsediyordu daha demin. Bak tam okuyamadım.
Baktım beni parçalayacaklar, bıraktım yani.
Öldüm.
Öldün mü?
Ölmedim ya.
Ölme la gel.
Gelemiyorum ki ya. Kaldım burada takıl. Lan bizim şeyimiz var ya ya.
Neyimiz var?
Paraşütümüz. Niye hiç söylemiyorsun peki?
La paraşüt bir işe yaramıyor ya.
Ya sus lan, ne yaramıyor. Al geldim bak.
Binadan binaya giderken işe yarıyor. Ya ben önümü göremiyorum. Bu yağmur mudur nedir?
Benim hiç canım kalmadı.
O zaman can bas.
Arkamda bir sürü zombi var. Ah be.
Ama binaya...
Sonra mı?
Aynen.
Uçuyorum.
Girişi orada değil yalnız. Burada giriş yok.
Nerede?
Orada vardır belki giriş.
Var mı? Var var.
Bakayım mı? Aynen var. Aynısı varmış.
Da buradan nasıl gideceğiz?
Şuradan zıplayacaksın şunun şeyin üstüne.
Ha.
Demirin üstüne. Oradan buraya. Zıplaya zıplaya.
Ama.
Gel şimdi.
Dur bakayım. Hah. Yüz duvara tırmanma yeteneği var ya. Respawn unlock diyor.
Ben bunu açtım. Burası zombiler var ama.
Burada zombi.
Kaç. Yansınlar. Bağırma lan, bağırma öyle bana. Aklını alırım.
Tekne atıyorum boşa gidiyor ya.
Ben hiç tek yapmıyorum ya. Öyle kutu mutu var. Bakmadan geçiyor. Bilmiyor geldi, zombi geldi.
Açamadın mı bunu?
Açıyordum, zombi geldi.
Allah cezanı. Bir işi beceremiyorsun ya.
Lan ne beceremiyorum, bir arkamı kullanmıyorsun ki.
Açtım ha.
Orada gidiyorsun hemen ileriye. Aşağısı var, yukarısı var. Aşağısı var bunun ya. Önce bir aşağısı var.
Al merdiven at.
Ha çocuk burada ya, gel. Al çocuk.
Zirvede
Gel gel çocuk burada.
ne? Aa, inhibitör var. Ha, yok.
Motorum var. O zaman ben geliyorum.
Dur dur, inhibitör yok. Geliyor. Çocuk. Ha.
Aşağıda saklamış. Işığı da yakmış arkadaş.
Hey, I'm Aiden. What's your name?
Match?
I was asked to bring you home.
What about the infected up there?
There aren't any. It's safe.
Then, I'll just hang here. Tell Hugh I'll be back later.
Look, your father wants you home. He's worried.
Hugh ain't my father. I just work for him. Like a slave.
Aha.
I don't want to do that anymore.
Aa.
I don't want to go back. You can't make me.
And what's Hugh's real story?
Never mind. I don't want to get other boys into trouble.
No, it's okay. You can tell me.
Stay out of it, okay? It's none of your business.
Fine, I'll talk to him myself. You really want to stay here?
Sure. Not my first time alone in the city. I can take care of myself.
<laughs> I bet.
Of, şamarlayacağım şimdi ya.
Hey, Aiden. Thanks for clearing out the infected.
No problem, kid.
Allah için ne bakıyorsan ye ya.
Aşağıda ne var?
Bir şey değil mi? Suyun altında bir şey var mı? Bu kapı açılmıyor. Suya girmiyor.
Yok bir şey, çık.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Şu kapı. Tırt.
Oyun bize oyun oynuyor.
Kardeşim düz duvara tırmanmada ustasın ha.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Hayır, bir daha yap.
Düz duvar teolog derler buna. Bundan sonra öyle diyecekler. Allah'tan şu merdiveni de açtım da su kulesini açak bari. Bu çocuğu da buranın başkanı yapacağım aslında.
<laughs> Açtın mı?
İyi.
Su kulesini.
Açıyor.
Hadi kardeşim seri. Jeneratörleri bari çalıştır ya. Zahmet olacak.
Açtık birini. Tatava yapma, tatava yapma, açtık.
Niye çalışmadı lan jeneratör?
Bura çalıştı.
Bozuk.
Diğer çıkış nerede? Şurada. Al sana merdiven atayım. Beceriksizsin sen, çıkamam.
Kardeşim ihtiyacımız yok bizim. Kullanmıyoruz. Seri. O neydi lan? O. Buradan çıkacağız. Gel gel.
Nereden lan?
Buradan.
Oğlum nereden çıktın lan oraya? Ha dışarıda. Öyle desene.
Çok saçma bir çıkış ama yani aşağı düşmelik tam.
Düştüm evet.
Evet. Aa dur. Ganimet kayboluyormuş. Açmayalım. Önce kutuları açalım.
Ya bu ganimet. Ha şurayı aç.
Dur açma.
Tamam açmıyorum hadi.
İnsan buraya bir inhibitor koyar. Inhibitor.
Inhibitor.
Hadi be. Yordum be kardeşim.
Kardeşim son bir tane kaldı. Ve açtım olmadı.
Ben birini alamadım ben, gitti neyse.
Ganimet var mıydı ya başka?
Neyi veriyor?
Aha.
İniş yastıkları inişini hafifleterek yere daha... Aa.
Ya ne iniş yastığı ya. Aa, bu değişik bir şeymiş ama dur. Öbür tarafta da UV tuzaklar var diyor. Kovalamaca da işe yarıyor ama biz gece çok çıkmıyoruz ya.
İniş yastığı iyi mi? Ama bence ama sonrasında AFS'de canlandırması. Bir AFS'de bölgesine düşersen yardım alarak düştüğün yerin yakınlarında canlandırılırsın diyor. Aa.
Aa, o daha güzelmiş.
Ama bunu alamıyorsun işte. Bunu alacaksın ki sonrasında bu gelecek.
İşte onu alacağız. Ama şey de güzel. Sarkaç tuzakları da güzel.
Artırılmış havalandırma delikleri. Bak tüm havalandırma delikleri çalışıyor burada.
Tam buna verelim. Bunun şeyi taraf daha güzel. AFSD tarafı daha güzel.
Bu ne? Çift yönlü çelik halatlar diyor. Ne bu? Ha, iki tarafa da gidebiliyor musun?
Barış muhafızlarının şeyine baksana. Sondan ikincisine.
Oo. Açıyorsun direkt tak kafasında mı?
Tok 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 sıkıyor silahla. Arbalet veriyormuş bu arada. Arbaleti aynen.
Arbelet değil be.
Hayır şeye bak. 1, 2, 3, dördüncüsüne bak. Arbalet paketi veriyor.
Ah be, arbelet bundaymış.
Ama o 4 tane. Baya bir bölge açmamız lazım bunun için.
Bence ikisi de fulleniyordur ya.
Sanmıyorum. Fullenmiyordur. Şey aç, iniş yastıklarını alalım bence ya. Sondaki de.
Ucuz temiz su.
Oo, İngilizcem var ha.
Carl told me you came back empty-handed.
Tabii oğlum.
Why is the world so fucked up?
İniş yastığı nerede mesela?
You're taking this way too personal.
Bir tane deneyeyim.
I wish I'd left when I had.
Aşağı inelim mi? Görev nerede? 200 metre ileride. Gemi hemen şurada ya. Oraya kadar uçarız. Gel. Şurada bak var iniş yastığı bak.
Nerede?
Bak gel gel yanıma gel.
Hani?
Bak bak şu vinç var ya, vincin altına bak. Vincin evet.
O değil o değil. O zıplama şeyi. İniş yastığı.
Hayır hayır o değil bak. Vincin yanındaki binaya bak. Sarı şeyi görüyor musun?
Hayır.
Nereye bakıyorsun lan? Vincin sağındaki binaya baksana hemen.
Baktım.
Kırmızı bir tane ağaç var. Kırmızı yapraklı.
Tamam.
Onun yanında bak sarı bir şey var. Ya aşağı ineyim de mi göstereyim? Kardeşim ya şu ya işte şurada da varmış bak. Gel. Bak indiğim yerde var.
Hani nerede var oğlum?
Bak şunu görmüyor musun?
Orada bir şey yok ki bende.
Nasıl yok oğlum? Gelsene yanıma. Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi yok.
Sen gibi oldu ya.
Burada sende şimdi iniş yastığı mı var?
Evet. Bak sarı şey var ama kullanamıyorum ben.
Vallahi bir şey yok.
Hiçbir işaret çıkmıyor.
Vallahi yok bende.
Allah Allah. Ya bukta kaldı herhalde. Girip çıkınca düzelir büyük ihtimalle.
Kitap şeyi var.
O kitap şeyinde bir şey yok ya. Ona gitmene gerek yok yani.
Aha bal var gel.
I got a good story. Who here remembers cats?
Disloyal beasts. Dogs are loyal.
Burada hiçbir şey yok.
You seen a cat lately?
Oturuyorsun sadece. Can yeniliyor.
Totally abandoned us.
Cam mı yenileniyor?
Oturup dinlenince canın yenileniyor işte.
No, they're smart. They're hiding. Before the fall, my family lived in government housing, down in
Bir de boş muhabbet dinliyor.
Canım fullmüş zaten.
Houndfield. Ugly building.
Gemiye gidelim, işimiz var.
After World War II. My parents.
Dön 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 dön. Dönme.
Browse and buy. It's the name of the game.
Kadın ben gelince hemen ayağa kalkıyor. Adam ol böyle. Sonra ayağa kalkacaksın. Öğrettiğim gibi.
Got a license for that? <laughs> Just kidding. Glad you stopped to see me.
Aider's still in a coma.
Gel de şu kadınla konuşak derdi neymiş ya.
Think the poor guy's not gonna make it.
Artık yani. Oğlum bu nasıl gemi la? Bu gemi değil ha bu arada. <laughs> Bu gemi değil ha bak.
Niye?
Hey, you.
Gemi hareket etmiyor aslında. Bak gel buraya.
Hareket etmiyor ki zaten.
It's like when you'd wash your car.
Karada oturmuş bekliyor.
Hayır, hayır karada değil. Gemi denizde.
Hayır. Denizde değil oğlum. Kara diye çekmişler sabitle gidiyor.
Lan gemi denizde. Aşağıya bak.
İçine su çekmiş.
O girdiğimiz yer şey.
Tell me what's up with you instead.
Have you been carrying things without a belt again?
Orası kara da burası denizde.
Quarters.
Oh, it hurts like hell.
And can you imagine? I got preliminary approval.
Lan lanet adam ya.
There. All fixed.
Shh. Keep it down. Sometimes the walls have ears. Do you know what this is, Aiden?
Looks like, pellets? Buckshot?
<sighs> Dios, que triste. These are eggs, Aiden.
You have some really small chickens.
Fish eggs. Beluga, to be exact. Straight from the Caspian Sea. Considered to be the only true caviar in the world. Dissolves on your tongue, letting you taste the waves of a black, deep sea in a faraway land. The world is full of beautiful things, beautiful sensations. Pretty boys and pretty girls. But humorless grunts don't notice that. They kill for the future and they forget the present.
They?
The major Matts of the world. Please, join me. I've taken care of the UV lamps. Has Matt confided to you why he needs lamps in a place with no electricity yet? And how he's going to carry out this suicide mission? That's what I thought. Contact him. Tell him the lamps will be delivered to the TV station.
Hey, Matt, the lamps are ready and waiting for you.
Got it, Aiden. Good work. I hope Juan didn't give you any trouble.
Juan said that the TV station has no power. And what good are these lamps to us if we can't turn them on?
<sighs> Juan's just fucking around. Don't worry about that.
One? Nah, he barks a little, but I can handle him.
Good approach. Rabid dogs must be kept at bay, and when they try to bite, put them out their misery. Aiden, it's time we meet and talk about how to take that damn antenna. Wait for my signal.
Roger. That.
As you can see, Jack likes to give orders. Stay close to your radio. You'll be informed of the meeting shortly.
Ee,
Go now. Have some fun.
Aha. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.